Kendine ait fiber kablo altyapısını sürekli genişleterek en kaliteli hizmeti sunmayı hedefleyen TürkSat Kablo, 2006 yılından bugüne yüksek hızlı geniş bant internet hizmeti, 200'ün üzerinde TV ve radyo yayını ve sabit telefon hizmeti vermektedir. Kablo TV, kablo şebekesi üzerinden verilen Türkiye'nin ilk ve tek kablolu sayısal TV platformudur. Frekans kirlenmesinden etkilenmeyen kablo şebekeleri, bant genişliği ve iki yönlü iletişime uygunluğuyla internet, veri ve interaktif hizmetleri sunan bir altyapıdır. Kablonet, kablo şebekesi üzerinden internet sağlayıcısına ve telefon hattına ihtiyaç duymadan bir modem yoluyla sağlanabilen güvenilir ve hızlı geniş bant internet erişim sistemidir. Kabloses, 2015'ten bu yana internet altyapısıyla sunulan bir telefon hizmetidir. Türkiye'nin en fazla abonesine sahip telefon operatörlerinden biri olan Kabloses, avantajlı tarifeleriyle yurt içi, yurt dışı, sabit telefon ve GSM numaralarını aramaya ve diğer numaralardan aranmaya olanak sağlar. Kablo Web TV, canlı televizyon yayınlarının film, dizi ve çeşitli kategorilerdeki videoların istenen zamanda internet üzerinden izlenebilmesine olanak sağlayan bir platformdur. TV'de kaçırılan programlar 30 gün içerisinde tekrar izle servisiyle izlenebilir. Canlı yayın durdurulabilir, arşivden istenilen içerikler bir tıkla seçilerek ev konforunda izlenebilir. PIN korumasıyla çocukların izlemesi istenmeyen içerikler kısıtlanabilir. Çocuk kumandasıyla sadece çocuklar için hazırlanmış kanallar izlenebilir. Kablo bulut, dosya saklama, paylaşma ve dış ortamdan erişilebilen bağlantılarla şifreli ya da şifresiz olarak açık paylaşımlar oluşturma olanağı sunan web, mobil ve masaüstü tabanlı bir dosya barındırma uygulamasıdır. 25 GB'tan 1 TB'a kadar alan seçeneğiyle veriler saklanabilir, telefon rehberi ve fotoğraflar kolayca yedeklenebilir. TürkSat Kablo'yla sen de hayatın hızında hayata gülümse.